Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle böyle zemini gri, gri pembe çiçekleri olan harika bir yazmam var. Bu yazmaya göre sıralı bir oya başlayacağım arkadaşlar. Gerçekten oya yazmayla birlikte çok hoş bir model oldu. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Fakat videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Evet, yazmama sıralı bir oya yapacağımı söylemiştim zaten. Bunun içinde şöyle gri'nin kendi içindeki hafif koyusu olan griden kullanacağım. Şöyle bir de pembe rengim var arkadaşlar. Pembe ile ikisiyle sıralı bir oyamızı başlayacağız. Ben ön hazırlık olaraktan zürafa yaptım biraz. Ee, sizler de ister yaparsınız ister yapmazsınız. Bu tamamen size kalmış bir olay. Hadi o zaman oyamızın yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Evet, zürafamı bu şekilde yaptım ben arkadaşlar. Model başlayacak kadar yaptım. Kalanını daha sonra devam edeceğim. Şöyle arkadaşlar iki, dört, altı tane zürafa yaptım. Hatta yedi tane. Buraya arkadaşlar şimdi şöyle on iki adet zürafa yapacağız. Bu şekilde arada yedi tane zürafa kalacak. beş tanesini dağ yapacağız. O yüzden on iki adet zürafamızı yapalım. iki, dört, altı, sekiz, on, iki tane kalmış. Hemen bu. Evet, on iki tane zürafamı bu şekilde yaptım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, beşinci zürafama ipimi bu şekilde atıyorum. Ne çok sıkı ne çok gevşek arkadaşlar. Bu ölçü yeterli. Şimdi buraya attığım yere küçük bir pırpır yapacağız. Çok büyük olmasın.
Evet, pırpırımı hemen yaptım. Gördüğünüz gibi bu boy yeterli. Şimdi zürafalarımızın aradaki ipler kalaraktan üzerlerine tekrardan zürafa yapıyoruz. dört adet zürafa yapacağız. İkinciyi yaptım. Üçüncü ve de dördüncü. Evet. Şimdi hemen ilk baştaki yaptığımız zürafanın üzerine ipimi atıyorum. Bu şekilde ayarlayıp attım. Şimdi buraya tekrardan küçük bir pırpır yapıyorum. Ve gene aynı şekilde ipimiz arada kalacak şekilde zürafalarımızın üzerinden giderek gene zürafa yapıyoruz. Yani bu dağ oluşuyor arkadaşlar. beşten başladık. dört, üçüncüyü yaptım şimdi. Tekrardan baştaki zürafanın içerisine ipimi atıyorum. Buraya tekrardan pırpır yapıyorum. Ve kalan iki zürafamın da üzerlerinden tekrar zürafa yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi baştaki zürafaya tekrar ipimi atıyorum. Buraya pırpırımızı yapıyorum. Pırpırların aynı boy olmasına özen gösterin. Son bir zürafamı yapıyorum. Tekrar bu zürafamızın üzerine içine girdim. Ve dağımız burada bitti. Tekrar pırpırımı yapıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi tepeye çıktım. Şimdi burada şu kenardan hemen bir alttaki kenardan aşağıya doğru iniyorum. Bu birinci, hemen bir alta iniyorum. İkinciyi indim. Şimdi üçüncüyü inerken bir tık geniş iniyoruz arkadaşlar. Buraya model koyacağız çünkü. Pırpırlar yapacağız bu yaptığımız yuvarlağın içerisine. Hemen tekrardan aşağıya inmeye devam ediyorum. Ve son zemindeki zürafaya kadar indim. Gördüğünüz gibi dağımız oluştu. Yani şu şekilde dağ arası yedi tane zürafa olacak şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi tekrardan on iki adet zürafamızı yapmaya devam ediyoruz. Şimdi ben bunu burada bırakacağım. Hemen pembe ipimi takacağım iğneme. Video çok uzun olsun istemiyorum çünkü. Şöyle tutturacağız. O şekilde yapıyorum. Evet, on iki tane zürafa yapacağız. Dediğim gibi yedi tanesi arada kalacak iki dağın arasında ve ilk zemin kısım bu şekilde ilerleyecek. Şimdi hemen pembe ipimi iğneme takmıştım daha önceden. Şimdi şu hazırladığımız yuvaya arkadaşlar buraya ipimizi tutturacağız. Bu şekil. Çok büyük yapmadan şöyle aynı yuvanın içerisine yedi adet pırpır yapalım. Bu büyüklük yeterli. Birinciyi yaptım. Hemen ikinci pırpırımı yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım.
Beşinciyi yaptım. Altıncıyı yaptım. Ve son yedinci pırpırımızı da bu şekilde yapıp pembe ipimizi keseceğiz. Evet. İpimi dibimden kestim. Evet. Şu iplerimizi de temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde dağların bu geniş bıraktığımız yerlerine pembemizden birkaç tane yapalım. Gelelim. Daha sonra üstünü göstereceğim sizlere. Evet. Ben bir tanesinin üzerinden başladım arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi diğerini de hemen sizlerle yapmak istiyorum. Bu ortada yedi tane bıraktığımızın tam ortasına bu şekilde tutturuyoruz. Şimdi bu en baştaki yaptığımız pırpırımızın içerisine bu şekilde giriyoruz. Şöyle gevşek olmasın, sıkı da olmasın, ayarlayın onu. Bu şekilde şöyle tuttuğunuz zaman belli zaten. Evet. Şimdi aynı ipimizin üzerine çıkacağız şimdi. Şu şekilde yeterli arkadaşlar. Buraya küçük bir pırpır yapıyoruz. Aynı şekilde pırpırımızı yaptık. Şimdi hemen dağımızdaki öbür pırpırın içerisine girip böyle arada geniş bırak, çok geniş bırakmadan, bu genişlik yeterli arkadaşlar. Çok değil. Hemen bunun üzerine geri çıkacağız. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir pırpır yapıyoruz. Hemen diğer dağımızdaki pırpırın içerisine giriyoruz. Çok geniş bırakmayın arkadaşlar. Salkım saçak olmasın. Kısa kısa hemen. Hemen buraya bir pırpır yapıyorum. Hemen dağımızdaki dördüncü pırpırın içerisine giriyorum. Tekrar buranın üzerine çıkıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum.
Beşinci yaptığımız pırpırın içerisine girdim. Hemen çıkıyoruz. Şimdi buraya pırpırımızı yaptık. Gördüğünüz gibi dağdaki yeri tamamladık. Şimdi hemen aynı şekilde bu pembeden yaptığımız ilk pırpırın içerisine girip aynı şekilde devam ediyoruz. Gene çok boşluk bırakmadan ipimi attım. Hemen üzerine çıktım. Küçük bir pırpır yaptım. Diğer pırpırımızın içerisine girdim. Bu şekilde bütün yaptığımız pırpırların içerisine bu şekilde yapıp bitireceğiz. Sırayla gördüğünüz gibi sıralı, gerçekten çok hoş duran bir model arkadaşlar. Yani ister annelerinize ister kızlarınızın çeyizine, önümüzde anneler günü var malum. Annelerinizin kullanabileceği harika güzel bir oya bence. Sıralı giden çok güzel bir oya. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yapıp bütün pırpırların üzerine sırayla, evet, arada ipimiz kopabiliyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen sıradaki pırpırımızın içerisine giriyoruz. Bazen kendimi kaptırıyorum. İpi hızlıca çekiyorum sıkı sıkı olsun diye. Gördüğünüz gibi bu tırnaklarım da hep bu iğne oyasından bu hale geldi. Bazı izleyicilerim soruyor. Sürekli yaptığım için arada veremiyorum. Çok seviyorum iğne oyası yapmayı. Örgü örmeyi seviyorum daha doğrusu. Her türlü örgüyü severek yaparım. Evet. Son pırpırıma geleceğim artık.
Evet. yedi tane pırpırımı da bu şekilde üzerlerini tamamladım. Şimdi son pırpırımı da yapıyorum üzerine. Evet. Bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini dolandım. Çok da hoş oldu. Şimdi bir, iki, üç arada boşluk kalıyor. Hemen dördüncü zürafamızın içerisine şöyle bir tutturuyoruz oyamızı. Şöyle ayarlayın arkadaşlar genişliğini. Ne kadar mesafe kalıyorsa hani germesin, gevşek de kalmasın. Bu şekilde tuttuğunuz zaman düz duracak. Şimdi hemen öbür dağımızdaki pırpırımızın kenarına geçerekten gene aynı ipimizi atıyorum ve az önceki yaptığımız işlemin aynısını buraya yapıyoruz. Yani oyamızın gidişatı bu. Bu şekilde yaptığımız bütün pırpırların etrafını bu şekilde tekrardan pırpır yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben biraz oyamı ilerleteyim. Daha da video uzun olmasın. Önce zürafa yapıyorsunuz. İsterseniz tabii ki de zürafanın üzerine şöyle dağları, pırpırlı dağlar yapıyoruz. Daha sonra pembeleri koydum. Tabii ki siz yazmanızın rengi neyse onu koyabilirsiniz. Sade beyaz yazmaya da çok güzel olur arkadaşlar. Rengarenk koyabilirsiniz bu pembe koyduğum yerleri rengarenk koyup beyaza, gerçekten hacı tülbentine olsun, annelerimize olsun, beyaz tülbent kullanan annelerimize olsun çok güzel bir yazma oluyor. Ben çok ördüm bu oyadan. Çok da severek kullanıyorlar. Evet, bu şekilde bütün pırpırlarımızın üzerine yapıp devam edip gideceğiz. Ve modelimizin son görünüşü böyle. Ben biraz ilerleteyim. Daha sonra sizlerle de görüşürüz inşallah. Evet, ben biraz ilerlettim gördüğünüz gibi oyamızı. Gerçekten çok hoş duran bir model, sıralı, harika bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yazmasıyla da gerçekten çok güzel uyduğunu düşünüyorum. Şöyle size yakından da göstereyim. Belki ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım olur.
Şöyle. Evet. Modelimiz bu. Şimdiden yapacak bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hem zevkli hem de çok gösterişli bir oya. Malum dediğim gibi anneler günü yaklaşıyor. Annelerimize, çocuklarımızın çeyizine, kendimize yapıp kullanabileceğimiz harika bir oya modeli oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük de videom bu kadar. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma destek amaçlı abone olursanız da çok çok sevinirim. Abonelik kesinlikle ücretli değildir arkadaşlar. Evet, yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.